Efendim, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Antalya Diplomasi Forumu'nun ilk gününde ikili görüşmelerde gerçekleştirdi. Azerbaycan, Karadağ ve Kosovalı mevkidaşlarıyla ayrı ayrı bir araya geldi. Libya Başbakanı Abdülhamit Dibeybe'yi kabul etti.
Savunma sanayi, ticaret, enerji. Görüşmelerde hem ikili ilişkiler ele alındı hem de bölgesel ve küresel konular değerlendirildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Antalya Diplomasi Forumu kapsamında konuk liderlerle ikili görüşmeler yaptı.
Maşallah. Nasılsın kardeşim? Sağ olun.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ilk görüştüğü lider Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev oldu. Erdoğan, iki ülkenin enerji, savunma, sanayi ve ulaştırma başta olmak üzere birçok alanda işbirliğini ileriye taşıyacak adımlar atmaya devam edeceğini belirtti. Türkiye'nin Azerbaycan'ı Güney Kafkasya barışının mimarı olarak görmek istediğini söyledi. Azerbaycan'la Ermenistan arasındaki barış sürecinin memnuniyet verici olduğunu kaydetti. Türkiye'nin Ermenistan'la normalleşme sürecini de dikkatli bir şekilde sürdürdüğünü ifade etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın görüştüğü bir diğer isim de Karadağ Cumhurbaşkanı Jakov Milatovic oldu. Erdoğan görüşmede işbirliğini geliştirmek için karşılıklı yeni adımlar atmanın faydalı olacağını söyledi. Öncelikle iki ülke arasındaki ticaret hacmini artırmayı hedeflediklerini belirtti.
Cumhurbaşkanımız.
Hoş geldin.
Nasılsın? Çok hoş bulduk.
Türkçeyi yani bir öğreniyorsun, bir unutuyorsun.
Öğreniyorum. Sizinle biraz practice etmem lazım.
Daha sabret.
<laughs>
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Kosova Cumhurbaşkanı Vjosa Osmani Sadriu ile de görüştü. Erdoğan, Türkiye'nin Kosova ile ilişkileri her alanda geliştirmekte kararlı olduğunu dile getirdi. İki ülkenin 1 milyar avroluk ticaret hacmi hedefine ulaşmaya yaklaştığını, hedefin 3 milyar avroya yükseltilebileceğini ifade etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Libya Başbakanı Abdülhamit Dibeybe'yi de kabul etti. Erdoğan, görüşmede Türkiye'nin Libya'nın huzur ve güvenliğine önem verdiğini, Libya ile her alanda işbirliğini geliştirmeye devam edeceklerini vurguladı. Türkiye ve Libya'nın Doğu Akdeniz'deki ortak çıkarlarının korunması için yakın teması sürdüreceğini belirtti.